Dostlar merhaba, İfademi verdim. Memur arkadaşlar çok kibar ve nezaket kurallarına ziyadesiyle riayet etti. Makam mevki sahibi ağır bir kişi şikayet etmiş. Oysa ne hakaret ettim, ne aşağıladım, ne de galiz bir ifade kullandım. Bu benim fıtratıma da aykırıdır. Sadece düşüncemi ifade ettim. Mahkeme kadıya mülk değil sözü bize çok şey anlatıyor. Elbette anlayanlar için. Mesleğiniz, makam ve mevkiiniz her ne olursa olsun insan şu üç günlük dünyada haysiyeti ve şerefi için yaşamalıdır. Haksızlık yapmamalı, insanların ocağına incir ağacı dikmemeli, hepsinden önemlisi bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın dememelidir. Zulme, haksızlığa karşı onurlu bir duruş ortaya koymalıdır. Sokrat'a selam olsun. Sizin istediğiniz gibi konuşup yaşamaktansa kendi istediğim gibi konuşup ölmeyi tercih ederim. Mevlana'nın şu sözüyle sizleri selamlıyorum. Cümle alem bunu bilir ki her ne ekersen günün birinde o ektiğini biçersin. Mücadeleye devam. Bu arada arayan, soran, yazan dostlara çok teşekkür ediyorum. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.